Merhabalar herkese. İkizlerin okulundayım. Kreş diye geçiyor. Yani preschool e, buradaki ismiyle. Türkiye'de kreş olarak geçiyor. E, normalde beş yaş üstü çocuklar bu eyalette ve Amerika genelinde ücretsiz oluyor. beş yaş altında çocuğu olanlar ise özel anaokullarına e, vesaire o tarz yerlere göndermesi gerekiyor. Bunun da fiyatı ortalama bin yedi yüz dolar civarı. Geçen de bir arkadaşım geçen sene kaydettirmiş çocuğunu. bin yedi yüz dolar veriyor. E, bende de iki tane çocuk olduğu için bin yedi yüz dolar <laughs> çarpı iki çok yüksek olduğundan dolayı bu kreşlere ikizleri gönderemedik. Önümüzdeki sene beş oldukları için kindergarten'a hak kazanıyorlar ve kindergarten'a gidecekler. Ama bu sene eğitimden geri kalmalarını istemedik. Böyle kiliselerin desteklediği okullar var. Başvuruyorsunuz. Aslında buralar ücretli ama bazen de böyle ücretsiz de olabiliyor. Yani e, ekonomik durumu çok yüksek olmayan sanırım. Yani burada asgari ücret üç buçuk falan civarı. E, işte dört buçuğun altında kazananlar içindir herhalde. Tam bilmiyorum detaylarını da, belki de beşin altındadır. E, onlar için işte bir form var, dolduruyorsunuz. Sıraya giriyorsunuz bu okul için. Vakıflar destekliyor ya da kiliseler destekliyor diyelim. Kiliselerin desteklediği. Normal preschool'da yapılan bütün e, müfredat burada da uygulanıyor. İşte çocuk en azından sosyalleşiyor, okula gidiyor. Biz yarım gün olarak başladık şu anda. E, bizimkilerin yaş grubu yarım günmüş. E, tabii ki tam gün getirenler de var. Mesela iki buçuk yaşında tam gün gelenleri de gördüm. Bir de bana şey soruyorsunuz. Hani o işte o jipler, jiple mi gidiyorsunuz? İşte bizim araba burada. Jiple mi gidiyorsunuz falan diyenler oldu. Yani burada araba bir gereklilik, yani bir ihtiyaç. Telefon nasılsa, ha, telefon nasıl herkesin telefonu var. Zengin fakir fark etmiyor. Herkesin bir telefonu varsa burada da her bir kişinin, yani on altı yaşını geçmiş her bireyin bir arabası oluyor. Yani bu lükse girmiyor burada. Hani belki Türkiye'de bulunmayan markalar e, ya da Türkiye'de çok yüksek olan e, markalı arabaları biliyor buradaki insanlar ama bunu bir kriter olarak saymıyorlar. Hani bu, bunu, bu bir zenginlik kriteridir. Yani bu araba markaları, bunları takılmayın çünkü burada herkesin arabası var ve herkesin iyi markada, Türkiye'de e, çok yüksek fiyatta satılan arabaya sahip. Biz sanırım Eylül ayında başvuru yaptık ve bize e, Aralık gibi sıra geldi. Biraz hızlı geldi. Belki çocukların kindergarten'a başlaması gerektiği için bir sonraki sene hani ben, öncelik vermiş olabilirler. Ama kendi sınıfındaki arkadaşları Tam gün kalıyor. Çoğunluğu tam gün kalıyor. üç dört kişi biz erken çıkıyoruz. Çünkü, e, hani sınıfları yok, yerleri yok. En azından bizimkiler de yarım gün kalıyorlar. Sabah sekiz kırk beşte giriyorlar. İşte on iki kırk beşe kadar içerideler. Hatta burada bazen Türkiye'deki gibi böyle kermes tarzı bir şeyler oluyor. E, kapı girişine işte stand kuruyorlar, böyle masaların üstünde bir şeyler falan var. İşte, e, Gerber'in mamaları, işte ne bileyim avokadolar, mangolar, ne bileyim hani çocuğun beslenmesine uygun sevdiği, yediği tarzda şeyler bulunuyordu. Ben de işte bizimkilerin yaşı çok küçük değil, hani Gerber ürünlerini falan almak istemedim. Bana zorla işte sebzeleri, meyveleri bundan alın, bundan alın. Ayıp olmasın diye ben de işte mango falan aldım. İşte fiyatını sordum. Sonra dedi ki ücretsiz, hani her istediğinizden alabilirsiniz. Buradaki ailelere böyle birkaç ayda bir stand açıyorlar ki hani ihtiyaçlarını falan da karşılaşsın diye. Her gelenin eline poşet tutuşturuyorlar. Gerçi ben, ben almıyorum, hiç almadım. Sadece ayıp olmasın diye iki tane, e, mango aldım yani. Çocuklar dedi mango mango dedi diye yani. E, ama genelde şey yapıyorlar. Yardımcı olmaya çalışıyorlar yani. Her türlü desteği sağlıyorlar.
Hadi gel gidelim, sizi çağırıyorlar. Sen ne yapmak istersin? Hadi gel oyna. Geç. Kuzey şu an ne dikti? Popcorn dikti değil mi? Aferin Kuzey'e. Sen de popcorn yaptın değil mi?
What, honey? How do you spell his name?
K, U, Z, Z, Z.
Oh, sorry, D? Z?
Hadi gidelim tamam oraya da. Araba burada telefon gibi bir ihtiyaç. Yani sizin zenginliğiniz burada bulunan arabaların markasıyla ölçülmüyor. Daha önce söylediğim gibi. Çok lüks bir arabaya binseniz de buradaki ücretsiz eğitim hakkından faydalanabiliyorsunuz. Kilisenin aktivitesi, okulumuz da bu kilisenin arkasında kalıyor. Çocuklar eğlensin, bir şeyler öğrensin diye ücretsiz yapılan aktivite.
Çoğu gönüllü zaten buradakilerin. Ellerinden geldiği kadar çocukları eğlendirmeye, bir şeyler öğretmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok yapıcı davranıyorlar. Bütün çocukları etkinliklere katılmak için, <laughs> yani katılmaya e, çalıştılar. Etkinliklere katıl. Efendim anneciğim. Girmiyor olabilir, tamam. Ben tam çocuklar etkinlik yaparken çekemedim ama bizimkiler çekingen davrandığında etkinliklere dahil etmeye çalıştılar. Ve çoğu gönüllü yapıyor bu işi. Çünkü normalde öğretmen sıkıntısı var. Bu kadar öğretmen yok burada. Aferin. Bizim de gezimiz bitti. Hemen hemen bütün etkinliklere katıldık. Şimdi evimize gideceğiz, değil mi? Bu arada arkadaşlar bu kiliselerde verilen eğitim hiçbir şekilde dini eğitim olmuyor. Tamamıyla müfredatta çocukların yaşına uygun ne yapılması gerekiyorsa onu yapıyorlar. Gördüğünüz gibi türbanlılar da var. Çok Müslüman var yani kilisede çalışan gönüllü öğretmen de aynı şekilde. Şu an mesela e, etrafta çok var yani türbanlı. Hani hiç e, şey olarak düşünmeyin. Dini bir eğitim verilmiyor. Tamamıyla çocukların e, okul e, e, okuldan geri kalmamaları için, preschool'dan yani dört yaş öncesi eğitimden geri kalmaması için ve bütün bu etkinlikler ücretsiz, yemek ücretsiz. Devam edebilirsin oynamaya.
Hatta daha önce benim çekme şansım olmadı. Bir bağış, oyuncak bağışçısına gitmiştik. Böyle bütün markalar, hani daha önce bahsetmiştim ama videosunu çekme şansım olmadı. İşte Peppa Pig'den tutun, Lego'dan, bütün pahalı ma- ne markalar aklınıza geliyorsa onların böyle e, bağış yapıldığı bir yer vardı. Bir alan, depo gibi bir alan. Biz bir tane alınacağını sanmıştık. Bize üç çuval oyuncak seçmemizi söylediler. üç çuval oyuncak seçtik ve aldık. Çocuklara böyle işte ayda bir, iki ayda bir oradan oyuncak çıkartıp veriyorum, sürpriz yapıyorum. Orayı da burası söylemişti bize. Kayıt, eşimin kayıt yaptırdığı gün işte bir adresini vermiş, bilmem ne alışveriş merkezinde, işte Burlington'daydı sanırım. Orada gidin, bağış var, oyuncak alın. Bize bir tane falan oyuncak sandık. Böyle kahvaltı, daha kahvaltı yapmamıştık. Hadi dedik alalım da sonra kahvaltıya gidelim. İçeriye bir girdik. İnsanlar böyle çuvalla, öyle kalabalık da değil bu arada. Alışveriş merkezi dolu olmasına rağmen içinde toplasanız beş altı kişi vardı yani. Bizim, bizim dışımızda beş altı kişi oradan çuvallara oyuncak dolduruyordu. Bildiğiniz bütün markaları burada ücretsiz bu okul sayesinde bütün oyuncakları temin ettik. Okulun kendisinde çok oyuncak yok ama bizlerin, yani buraya gelen çocukların e, bu oyuncaklardan faydalanması için de, etkinliklerden faydalanması için elinden geleni yapıyorlar. Ve öğretmenleri falan da gerçekten çok iyi. Yöneticiler gönüllü olarak şu an de, derslere giriyorlar yani. Biz memnunuz. Zaten okullarının bitmesine az kaldı. Önümüzdeki yıl devlet okuluna geçecekler.
Bu kreş okulun konusunda e, böylece anlatmış olayım. İşte bin yedi yüz dolar civarı bir çocuk ama e, bu ücreti karşılayamayacak durumda olanlar için de bu, yani bir şekilde çocukların okula gitmesini şey yapıyorlar, sağlıyorlar. Okula gitmiyorsa işte vakıflar destekliyor, ne bileyim kiliseler destekliyor. İşte böyle e, imkanlardan faydalanabiliyorsunuz. Yani ben şimdi bu eyalet için konuşuyorum ama diğer eyaletlerde de vardır büyük ihtimalle bu tarz desteklenecek, çocukların eğitimi destekleyecek okullar. Efendim, beş yaş altındaki çocukların eğitimi hakkında geneli böyle. Yani bir yuvaya, kreşe göndermeniz gerekiyor ya da böyle işte kiliselerin desteklediği kurumları falan bulup kayıt ettirmeniz ve sıraya girmeniz gerekiyor. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.